Günaydın kankalar. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi, yedi on beş güncel haberlere baktığımızda. Yarın kargolar açık mı? on beş Temmuz iki bin yirmi beş Salı kargolar kapalı mı? M N G, Aras, yurtiçi kargo açık mı? on beş Temmuz iki bin yirmi beş noterler açık mı? Yarın nöbetçi noter sorgulama bilgisi. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda şampiyon Chelsea terörsüz Türkiye için gözler T B M'de FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda şampiyon Chelsea eski Nijerya Devlet Başkanı Buhari hayatını kaybetti Kocaeli'de. Otomobil hırsızlığı iddiasıyla yakalanan çocuk şüpheli tutuklandı Kocaeli'de tartıştığı iki yeğenini silahla öldüren zanlı tutuklandı Antalya'da falezlerden kayalıklara düşen çocuk yaralandı İzmir'de. Orman yangını. Ekipler müdahale ediyor Galatasaray'da Victor Osimhen bekleyişi sona eriyor. Transferde karar anı transfer haberi Fenerbahçe Trossard ile imzalıyor. İşte Arsenal'e ödenecek rakam reklam, Türk Telekom Fenerbahçe'den bir transfer çalımı daha. Yves Bissouma, transfer haberleri, Galatasaray Yıldız sağ bekle ilgileniyor. Transfer haberi, Galatasaray'da hedef Marc-Andre ter Stegen. Alternatifleri belirlendi transfer haberi, Fenerbahçe Tarık Çetin'i resmen açıkladı. Beşiktaş'ta Orkun Kökçü için imza töreni düzenlendi Chelsea üç ila sıfır P S G, maç sonucu özet. Kulüpler Dünya Kupası, final. Transfer haberi, Trabzonspor'dan Saul Niguez hamlesi. Temaslar yoğunlaştı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.